Arkadaşlar YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere bir piyasa analiz videosu çekeyim. Hayvan fiyatları ne olur ne olmaz, buna yönelik bir öngörüde bulunalım inşallah. Arkadaşlar bugünlerde piyasa hareketlenmeye başladı. Karkas kesim fiyatları bizim bu bölgede 370 falan o aralarda. Yağsız, yağlı kesim Kayseri'de de 100, 150, 160 o aralar duydum ama ben kesim yaptırmadığım için edindiğim bilgiler yine ikinci ağızdan falan arkadaşlar. Ama ortalıkta dolaşan artık etrafta bilinen şeyler paylaşıyorum. Ama evet, bu piyasa ne olur diye düşünecek olursak arkadaşlar zaten uzun süredir baskılanıyordu fiyatlar. Uzun süredir. Kurban Bayramı'ndan sonra geriye çektiler. 400'ü falan gören piyasa.
Şu dana alıcı.
Yok abi. Fiyatı nedir onun? Fiyatı nedir abi onun?
YouTube'un ne diye geçiyor? Hacı Mıstık geçiyor.
Hacı Mustafa Bozkurt.
Hacı Mustafa Bozkurt geçiyor. Bunu da 70 al Hacı Mustafa.
Tamam, 70 diyor bana.
65'e de veririk bunu.
Bunu da 90 al.
He.
Evet. Piyasa uzunca bir süredir. Hacı Mustafa Bozkurt.
Tamam.
Evet. Uzunca bir süredir baskılanıyordu piyasa.
Uyandık saat 4.30.
Bir kısım alıcı olanlar daha da düşeceğini düşünüyordu. Benim genel kanaatim kurbandan sonra 2 ay sonra falan yükselişe geçer diyordum. Tahminimden biraz daha geç yükselişe geçti ama şu an geçti arkadaşlar. Şimdi bu çok düşüş bekleyenler bence artık almaları lazım. Bu daha geriye çekilmez yani. Geriye çekildiği zaman bu 350'nin altına artık düşmez diye ben tahmin ediyorum. Artık yukarıya doğru gider yani 400'e doğru gider giderse. 350'nin altına düşmez. Daha yukarılara doğru devam eder bence. Ama çok agresif bir şekilde gider mi derseniz yükselişler yani haftaya 400, ondan sonraki hafta 430 gibi veya 500 yıl sonuna kadar böyle çok aşırı bir yükseliş beklemiyorum ben. Benim tahminim yani eğer ki hayvan ithal etme şeyine bir engel çıkmazsa Et süt kurumu ithal etmeye devam ederse çok aşırı bir yükseliş beklemiyorum. Yani bu seyirde azar azar yükselerekten gider diye tahmin ediyorum ben. Ama dediğim gibi 350'nin altına pek bir düşüş beklemiyorum artık. Azıcık öyle kısa süreli bir ani bir kesim artı verirse, o anda ani bir kesim olarak düşerse çok zor, ben beklemiyorum. Olursa da ani bir şey olur. Yani alım yapmak isteyene o fırsatı vermez bence. Alım yapmak isteyenlerin bence çok daha aşırı düşer diye beklememesi lazım. Alımını yapması lazım. Onun haricinde satmak isteyenlerin de çok daha aşırı yükselir, sonra pişman olurum deyip etlenmiş hayvanını bekletmesinde bir mantığının olmadığını düşünüyorum. Etlenmiş hayvanınız varsa veya satlık hayvanınız varsa satın. Yerine yenisini koyun, bağlayın. Çünkü et bir yükseliyorsa geriden gelen hayvanın fiyatı iki yükseliyor. Onun da sebebi ülkedeki iç üretimi desteklemeden dışarıdan getirdiğimiz ithal hayvanlarla piyasayı baskıladığımızdan. Yoksa içeriden hayvan gelse, geriden çok daha fazla buzağı gelse piyasada bir denge olur. Bir kişi diyelim ki buzağı aldığında kaça satacağını bilir. Etin bir stabil bir fiyat olur, dengeli bir fiyat olur. Ona göre hareket eder. Ama maalesef ki ülkemizde böyle bir denge yok. Hayvanı diye alıyorsun. Diyelim ki 30'a, karkas o zaman oluyor. Diyelim ki 350, satarken belki de 500 oluyor. Böyle bir dengesizlik var. Veya tam tersi. Karkas 400 iken alıyorsun, geri düşüyor 300'e. Bir denge yok ortada. Üretim olursa ülke içindeki üretici desteklenirse doğru şekilde, yani belli zamanlarda fiyatı, süt fiyatlarını falan çok düşürüp sonra yükseltmezseniz, dengeli olursa
Çeksene, çeksin ya. YouTube'a atıyor. Göksun mal pazarının fenomen adam.
piyasalar dengeli olursa insanlar alacağı fiyatı bilir, satacağı fiyatı bilir. Bu işin içinde olanlar da bu işten mutlu olaraktan ekmeğini yer. Yani sürekli bir telaş, ölüm kalım savaşı verir gibi bu işin içinde devam etmez.
Piyasa olaraktan genel söyleyeceklerim arkadaşlar. Yani genel strateji de bu olması lazım. Bizim alıcı satıcı da yani fiyatları çok düşer veya çok yükselir mantığıyla gitmemesi lazım. Geçen sene böyle bir şey oldu. Ben bu sene onu beklemiyorum öyle. Çok aşırı düşüş ya da çok aşırı yükseliş. Bu sene biraz daha sıkı tutuyorlar onu. Piyasayı. Yani çok ciddi hayvan ithal ediyorlar. Karkas et ithal ediyorlar. Çok ciddi baskılıyorlar. Ama şu olursa diyelim ki bir savaş oldu. Bir hastalık çıktı. Mesela bir mavi dil çıktı. Hemen o biraz şeyi değiştirdi piyasayı. Başka bir şey daha çıkar. Hayvan ithalatı bir anda durur. O zaman fiyatlar bir anda zıplar. Bir anda zıplar, nereye kadar gidebilir derseniz zıplar arkadaşlar. Karkas et 500'e kadar çıkar çok rahat. Eğer ki ithal hayvan girişi dursun.
Ben yaşlı adam, neye çek beni?
Çekiyorum çekiyorum. Direkt 500'e kadar zıplar. Ama bunu yani doları, ondan sonra euroyu, birçok şeyin baskılaması da böyle götürüldüğü için hepsi birbiriyle dengeli, birbirini baskıladığı için iç piyasada da kolay kolay buna fırsat vermeyeceklerini düşünüyorum bu yöneticilerin, bu işi idare edenlerin. Ama olursa ki ülkemiz yani öyle bir ülke, maalesef ki pek dengenin olmadığı bir ülke haline geldik.
Baktın mı lan? Gel gel. Gel gel.
Pek dengenin olmadığı bir ülke haline geldik. Yani bir anda zıplarsa da şaşırmamak lazım. Ülkemizde olan hiçbir şeye şaşırmamak lazım. Ona göre pozisyon almak lazım. Böyle bir ülke haline geldik. Pozisyonu doğru alıp şaşırmadan, paniklemeden yola devam etmek lazım. Ha, piyasa böyle giderse, yani azar azar yükselip bugünlerde diyelim ki 350, sonra biraz daha sonra 400, hadi yılbaşına kadar 420, bilemediniz 450, o arada giderse daha istikrarlı bir şey olabilir. İnsanlar önünü belki daha iyi görür. Bir hayvanı etlendirip geri sattıktan sonra tekrardan danayı alacağı zaman fiyatlar geçtiğimiz sene gibi çok zıplamaz. O zaman insanlar daha mutlu olabilir. Daha istikrarlı bir piyasa olabilir.
Güzel bir inek varmış arkadaşlar burada. Satıcı ve alıcıya genel tavsiyem benim. Zannedersem söyledim. Yani vicdanlı olmak başta gerekiyor. Ülke piyasasını okumak gerekiyor tabii ki. Zarar etmemek için. Bu işten tiksinmemek için. Fiyatların nereye gidebileceğini de göz önünde bulundurup ahırımızı hiçbir zaman boş bırakmamamız lazım. Sattığımız hayvanın yerine yenisini koymamız lazım. Biraz daha düşer. Fiyatlar düşer. Buradan dolara yatırayım, oradan tekrardan geçerim falan diye düşünebilirsiniz. Yerine göre kar ettiğiniz de olabilir. Hatta bir arkadaşım bunu denedi, kar da etti. Olabilir yani riskleri alacaksınız ama her şeyi takip etmeniz lazım. Ekonomistleri takip etmeniz lazım. İthalat, ihracat ne durumda, ne oluyor, ne bitiyor bunları çok sık bir şekilde takip etmek lazım. Yani piyasadan bir hafta haberiniz olmaz. Piyasa bakmış ki tamamen değişmiş. Karkas 400'e çıkmış, 400'ün üstüne çıkmış diyelim ki. Sizin sattığınız hayvanı tekrardan yerine koyacağınız zaman çok ciddi bir zarar etme durumunuz oluşur. Bu da hiçbirimizin istemediği bir şey.
Para kazan.
Toplumumuzda benim genel olaraktan gördüğüm şey, insanlar birbirinin pek iflah olduğunu istemiyor. Yani alıcı satıcıyı en düşük fiyattan kazıklamaya çalışıyor. Satıcı alıcıya gagalamak istiyor çok yüksek bir fiyattan. Bu vicdansız bir toplumun göstergesidir. Tabii içinde iyiler var, onlar müstesna. Ama toplumun genel yansıması bu arkadaşlar. Birbirimizi düşünmüyoruz. Birbirini düşünmeyen insanlar topluluğuna da pek toplum denemez. Kaç oldu?
Benim yanımda arkadaşlarım bana mal vermeye korkuyor. Ben kendime gümbür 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 veriyor.
Kaç oldu abiler? Tosun mu?
He.
Kaça?
Ya senin burada çektiğini var ya esnaf belliyorlar.
117.
Memlekette açıyorlar interneti. Vay şöyle vay böyle hiç aslı yok. Burada olanın.
Niye?
Vallahi diyorum bak.
Sen oraya mı şu şimdiki?
Dur dur. Gel gel çek. Çek tut. Tüy başına hayrını gör. Bedava bedava vallahi 112 liraya bedava.
112 mi 17 mi?
17 17.
Ha.
Danaya bak ya. Köşeli dana 10 numara dana ya.
Doğruyu söyleyin ha.
10 numara dana. Bağla şuraya.
Hayırlı uğurlu olsun.
17.
117.
Evet, pazarlıkta çekmiş olduk iki sıra arkadaşlar. Genel olarak da söyleyeceklerim bu kadar. Haydi Allah'a emanet olun. Desteklerinizi esirgemeyin.